Geçti abicim videosu var diyor. Kaç paraya geçti muayeneden? <laughs> Ne kadar rüşvet. Hani rüşvetle iş yoktu Ayhan abi. <laughs> O araba muayeneden nasıl geçti amına koyayım? Hadi. Boş adam.
Ne oluyor beyler? Bizde ne derdiniz var?
Hayırdır lan Sedat? Bey mi olduk
<laughs> Amına koyayım dur okumadım başta.
şimdi? Geçin lan şuraya.
Yanarsınız lan. Bırakın bizi.
Biz zaten yanmışız oğlum. Sesinizi çıkarırsanız sizi de yakarız.
Dur dur tamam. Tamam bir şey yapmayın.
Ya kim uğraşıyor amına koyayım bununla ya?
게임에 오신 여러분을 환영합니다.
Çok başarılı bir seçim olmuş, çok güzel olmuş. Sizi buradan tebrik ediyorum. Yani herkes kendi şansını belirleyecek. Kura çok güzel olmuş.
1조 자리에서 일어나 주세요.
Hoş olmadı yani. Hoş olmadı. Darıca hayvanat bahçesi gibi bura. Yani bunlar Allah'ın lütfu, bunlar Allah'ın cezası. Bu şekilde olmaz ki ya. Kura çekimi diye bir şey bulmuşsunuz. Kim bulduysa bu Allah bin belasını versin kura çekimi.
<laughs> Onu yapan harbi büyük işsizmiş bu arada. Dev işsiz amına koyayım ya. Oh.
Dumanı pasla, elde vodka, arkadan yasla.
Kral Şakir korsanlar.
Kendini kasma, sulu kuru mixle, bu Madagaskar. Dumanı pasla, elde vodka, arkadan yasla. Gazı kökle, kendini kasma, sulu kuru mixle, bu Madagaskar.
Bunlar yine bir plan düşünüyor. Ben zaten bu hayatı şans eseri yaşıyorum. Ölürsek de kime kalmış?
Tanıtır mısınız?
Bunlar bu Foraman'ın kızı, bu Dileğen kızı, babası cezaevinde, bunun annesi yok.
Ne diyorsun ya?
Tabii bunun annesi de sen. Fena. Pavyon spor. Bunun annesi falan, hepsinin anneleri.
Ne diyorsun ya?
Kötü yani.
Allah Allah.
Kötü baba.
Lecane, lecane, sorun yok, her şey yolunda. Lecane, lecane, param hep olmak zorunda. Lecane, cane, ellerim yakar.
Hasbinallah. Başımı boruya vuracağım şimdi bak. Oğlum.
Bu ne şimdi? Ne bu? Ne bu adam?
Baby, in the fast car, riding with the cap off, pull up
Gel oğlum. Of! Ah be! Çok yakındı. Çok çok iyiydi ama.
Git. Kamera bakma yarrağım. Al. Aç. Aç. Bir şekilde aç. Havaya kaldır. Havaya kaldır yarrağım.
Yırttı amına koyayım. <laughs> Yırttı amına koyayım.
CR7 ¿dónde está?
CR7 ¿dónde está?
And pepper.
And pepper.
Kalk, kocam geliyor. Telefon açtık. Kalk, kocam geliyor. Çabuk. Çabuk çabuk. Çabuk çabuk.
Ben senin kocan değil miyim? Ben senin kocan değil miyim?
<laughs> Çok çok doğru soru.
Niye kaçıyorsun o zaman? Niye kaçıyorsun?
Bad, bad, bad boy.
Adam bu arada bundan trip mi yedi amına koyayım? Ulan var ya bu karı millet bir yerden tribi çıkarıyor ya. Chat bir şekilde götümüze kaçıyor o trip ya.
Makameri, makameri.
Şş, alo hayırdır? Hayırdır ya? Bu kadınlardan korkulur demiş Kubele. Helal chat. Helal. Ezdirmeyin beni burada.
Bir hasret denizinde ve şimdi hayallerim o günlerin izinde, yüreğimde duygular, ümitlerimde.
Kim öğretti lan bu FIFA'yı size?
Baba. Ananı sikerim ha. Baba. Ananı sikerim ha.
Hey bro, you want some almonds? Sure. Hello? Bro, you want some more almonds? Sure. You don't want any? I just like sucking the chocolate off the outside.
Neyin artistliği lan bu? Dönerken birden dönüp duruyor lan.
Kaleci dayın.
21 zırhlı araç, 14 zırhlı taşıyıcı, 34 tank, 78 havan topu, 37 top, 84 uçak savar, 27 çok başlıklı roket atar, 254 roket atar, 38.288 karadan havaya füze, 1544 el bombası, 410 mermi, çeşitli askeri araçlar, mayınlar, gaz maskeleri
Gene mi geldin?
<laughs> Çok iyi. Kobra Caner 24. ayını kutluyor. Abi Passat vardır yazmış. Abi Passat vardır abi.
vesaire.
Ne?
Maskeleri vesaire.
Oy!
Dürüm artı minibüs, dürümbüs. Dürüm artı minibüs, dürümbüs. Okul git gel çanta. Keşfet al ke. Devam ke.
Sana bir şey diyeyim mi? Hayatının hatasını yaptın.
Pazar fulyası. Elektroşoker Iceberg abonelik hediye etmiş. Eyvallah. Eyvallah.
Mutlu musunuz?
Hiçbir şey sormayın.
Neden?
Moralim bozuktur, bana dokunma, tamam?
Oğlum bak. Oğlum. Boş adam. Chat siz devamlı buradan izlersiniz. Al. Al al. Al al, drop çıkar. Drop çıkar, sıkıntı yok. Ya drop olacaktı aynen. Aynen chat. Aynen chat. Aynen. Aynen. Kandil bugün yapmayın beyler. Aynen. Beyler yapmayın. Bugün kandil.